Ofiste, evde, yaşamın her alanındayım. Görünmeyen ama hissedilenim. Ben ne kadar görünmez olursam, projelerim o kadar başarıyla tasarlanmış ve uygulanmış demektir. Tıpkı sizi sizden fazla düşünen gizli bir kahraman gibi. Kahramanlık, kağıtla kalem bir araya geldiğinde geleceğe yön verebilecek kadar cesur olmaktır. Çünkü mühendislik, bilim ve doğa alanında tüm bilinenleri yine doğa ve insanlık için kullanmaktır. Tasarımda sadece estetiğin değil, sürdürülebilirlik, enerji verimliliği, çevre duyarlılığı gibi kavramların da altını çizmektir. Mühendislik, modern, konforlu ve doğaya saygı gösteren yenilikçi yaşam alanlarını hayal etmek ve gerçeğe dönüştürmektir. Gelecek kuşaklara yön vermektir. Binlerce yıl önce bir kıvılcımla yaratılan aydınlığı bugün tek bir tuşla milyonlarca insanın yaşadığı yerlere taşımaktır. Geceyi gündüze, soğuğu sıcağa, sıcağı soğuğa çevirebilmektir. İnsanlığın ihtiyaçlarını karşılamak için hayallerimizi gerçekleştirirken yanımızda T T M D vardı. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulduğundan bu yana çatısı altında güven bulduğumuz etik değerlerin teşkili ve temel sorunların çözümü için birlikte çalıştığımız yol arkadaşımız. Farklı disiplinlerden gelen profesyonellerin ortak amaçlar için toplandığı T T M D, üyeler arasında iletişim ve tartışma ortamı yaratıyor, bilimsel ve teknolojik yayınlar yapıyor, üniversite sanayi işbirliğine destek veriyor, çevreci ve enerji verimli çözümlerin yaygınlaşmasını destekliyor, yurt dışındaki gelişmeleri izliyor ve sektörü yurt dışında temsil ediyor. Bizler tüm insanlığın iyi yaşam arayışına çözüm buluyoruz. Bizler yarınlarımızı şimdiden kuruyor ve daha sürdürülebilir bir dünya için çalışıyoruz. T T M D, bin dokuz yüz doksan ikiden bugüne yaşam mekanlarında insanlığın konfor ihtiyaçlarını doğaya saygı göstererek sağlamak için var. Mühendislik mesleğini etik değerler doğrultusunda uygulamak için var.
Türk Tesisat Mühendisleri Derneği. Gelin geleceği birlikte yaratalım.
Bir inşaatçı herhangi bir binayı uygun bir şekilde yapmazsa ve onun inşa ettiği bina yıkılıp sahibini öldürürse, inşaatı yapan öldürülür. Milattan önce bin yedi yüzlü yıllarda yazılan ilk yazılı kanun olan Hammurabi böyle söylüyor. Mekanik tesisat sistemleri yapılarda sağlıklı ve kaliteli yaşamın, endüstride ise kaliteli üretimin gerekliliklerini karşılar. Yaşam ve üretim kalitesi için iklimlendirme sistemlerinin doğru tasarımı kadar doğru uygulanması da hayati önem taşır. M T M D bunun için var. İnsana, doğaya, çevreye, geleceğe duyarlı mekanik tesisat uygulamalarıyla ilgili yasa, yönetmelik ve standartlara uygun enerji ve doğal kaynakların kullanımında enerji verimliliğini gözeten güçlü mühendislik altyapısına sahip kadrolarla yapılabilir. M T M D bunun için var. Evet, M T M D, mekanik tesisat taahhüdü yapan tüzel kişilikleri bir çatı altında toplayan bir meslek organizasyonudur. Türkiye mekanik tesisat taahhüt sektörünün sağlıklı ve sürdürülebilir gelişimine öncülük etmek, Türkiye ekonomisi içerisindeki payını arttırarak katma değer yaratmak, yurt içinde olduğu kadar yurt dışında da Türk mühendisliğinin hizmet kalitesini kanıtlayarak yapılara değer kazandırmak amaçları doğrultusunda iki bin yedi yılında kuruldu. Mekanik taahhüdün kalitesini kesintisiz olarak yükseltebilmek için çalıştaylarla bir araya geldi. Bilgi, deneyim ve vizyon paylaşımlarının yapıldığı platformlar yarattı. Kabul görmüş yurt dışı standartların tercümelerini bilgi yayınlarıyla sadece üyeleri arasında değil, tüm sektörle paylaştı. M T M D, uluslararası adam saat çalışmalarını dikkate alarak ülke standartlarına uygun adam saat çalışması yapmış ve bu çalışmasını tüm sektörle paylaşmıştır. M T M D, mekanik tesisat sektörünün gelişimine hizmet verebilmek için diğer meslek organizasyonları ile birlikte ortak sorunları tartışır, çözüm yolları arar ve eşgüdümlü çalışmalar yürütür. M T M D'nin sektörde lider tüm değerli üyeleri Avrupa'dan Asya'nın doğusuna, Kuzey Rusya'dan Afrika'ya kadar dünyanın otuzu aşkın ülkesinde her biri gurur vesilesi olan prestijli projelere imza attılar ve yenilerine ekleyerek yollarına devam ediyorlar. Dünyanın tüm coğrafyalarında, zorlu iklim koşullarında konutlar, hizmet yapıları, endüstriyel tesisler ve yaşamın bütün alanlarında.
Evet, M T M D üyeleri yaşamın değerine gösterdiği saygıyla, engin deneyim ve bilgi birikimiyle yangınla mücadele sistemleri, bina otomasyon sistemleri, akıllı ve kontrollü enerji tüketimi yapabilen mekanik sistemleri, doğru ve kusursuz devreye alınmış test ve commissioning süreci kusursuz tamamlanmış yapıları tesis etmeye devam ediyor. Türkiye, dünya inşaat sektörü ikincisi olarak bu alanda küresel liderler arasındadır. M T M D üyeleri bu başarının güçlü çözüm ortaklarıdır. Biz istiyoruz ki yatırımını yaptığınız bina daha kaliteli, daha yaşanabilir olsun. Yatırımınız kontrol edilebilir maliyetlere sahip olsun. Yatırımınız ekonomik işletme maliyetleriyle hizmet versin. Proje yönetimini yaptığınız yapı daha kaliteli ve sorunsuz olsun. Denetlediğiniz ve kontrolünü üstlendiğiniz mekanik tesisat daha sorunsuz ve verimli çalışsın. Uzun ömürlü olsun. Ürettiğiniz cihazlar daha doğru ve özenle monte edilsin. Bakımı kolaylıkla yapılabilsin. İnsanlar bu yapıların içerisinde daha güvenli, daha huzurlu, daha sağlıklı yaşasın.
Boreas Teknoloji, endüstriyel yapılar, veri merkezleri, hastaneler, alışveriş merkezleri ve oteller gibi teknolojik temelli binalar için iklimlendirme çözümleri hizmeti vermektedir. Bugün dünyanın birçok ülkesinde kurulu satış organizasyonları aracılığıyla uluslararası pazarda önemli bir oyuncu olma yolunda hızlı ve emin adımlarla ilerliyor. Sürdürülebilir bir geleceğe hizmet eden yüksek teknolojiler üreten Boreas Teknoloji, daha az enerji tüketimi sağlayan, yüksek performanslı, ölçeklendirilebilir sistemleriyle aynı zamanda ihtiyaca göre farklı çözümler sunuyor. Boreas Teknoloji, yeni teknolojileri destekleyen Ar-Ge ve inovasyon yatırımlarıyla sistem çözümleri sunuyor. Yüksek teknoloji ve verimlilik, sürdürülebilir kalite ve size özel çözümleriyle Boreas Teknoloji hizmetinizde.
Sektöre öncülük eden çözümler sunan Daikin'den sürdürülebilir bir gelecek için daha düşük karbondioksit eş değerine sahip V R V beş ısı geri kazanımlı dış ünite. Daha düşük küresel ısınma potansiyelli R otuz iki soğutucu akışkanıyla yüksek sezonsal verimli V R V beş dış ünitesi yer tasarrufu sağlıyor, Shirudo teknolojisiyle küçük alanlarda güvenle kullanımı mümkün kılıyor. Yıl boyunca yüksek performans gösteren yeni V R V beş, tüm ısı geri kazanımlı V R V sistem ihtiyaçlarınızı Daikin'in en sürdürülebilir çözümüyle karşılıyor. Daikin, doğru hava uzmanı.
Babamın en büyük hayali kendi işini açmak.
Bir metrelik bir torna aldık, şu kadar işte, masa kadar.
De kurulan Standart Pompa ilk günden beri ürünleriyle hayata güven katıyor. Toplam yirmi dokuz bin beş yüz metrekarelik kapalı alana sahip mühendislik üssünde yılda elli bini aşkın inovatif pompa ve hidroforlar üretiyor. Geniş ürün gamıyla her yapıya ve her sektöre uygun çözümler sunuyor. Frekans kontrollü hidrofor sistemleriyle verimlilik ve konforu artırıyor. Daha iyiye ulaşmak Standart Pompa'nın değişmeyen hedefi. Uzman, verimli, sürdürülebilir çözümler için. Standart Pompa.
Every day, Victaulic works. In the most extreme conditions, the most complex piping applications, Victaulic works. For one hundred years, around the globe.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Hayatım! Yalıtım mı yaptırsak diyorum.
Ne?
E, diyorum ki yalıtım mı yaptırsak ne dersin? Yalıtım diyorum.
Aa, İzocam.
İzocam'la sokağın gürültüsünü de sıcağı da soğuğu da dışarıda bırak. Ne de olsa bin dokuz yüz altmış beşten beri Türkiye'de yalıtım değil.
Tampera, enerji verimliliği ve sürdürülebilir çözümlerle geleceği şekillendiriyor. Üstün teknoloji ürünlerimizle enerji maliyetlerinizi azaltın ve çevresel etkinizi en aza indirin. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçin.
Tampera, değişimler yaşanır.
Mekanlar bizimle nefes alıyor.
E C A Seren, yıllarca beraber.
Efendim herkese merhaba, ben Merve Yıldırım. Mekanik tesisat sektörünün tüm dinamiklerini bir araya getiren ve Divan Kuruçeşme'de gerçekleştirdiğimiz bu üçüncü MechTalks konferansına ve canlı yayınına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. MechTalks konferansında dünyayı yaşanır olarak sonsuz kılmanın, enerjinin doğru, temiz, güvenli ve etkin kullanılması ile mümkün olduğunu toplumda farkındalık yaratmak adına siz mühendislere çok görev düştüğünü daha önce de diğer oturumlarımızda söylemiştik. Sürdürülebilir bir geleceğin temiz, güvenli ve etkin enerjiyle mümkün olabileceğinin artık hepimiz bilincindeyiz. Geleceğe yaşanılabilir.
İstiyorum. E, bu organizasyonda e, Borusan Boru olarak üçüncü kez sizlerle bir arada bulunmaktan büyük keyif duyuyoruz. E, sürdürülebilirlik şu an bütün dünyanın gündeminde. E, gelecek nesillere
Nilgün Hanım'a, Doğukan Bey'e ve önceki dönem başkanlarımızdan Hüseyin Bey'e ve İbrahim Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ev sahiplerimize.